Şimdi konuşmalarını yapmak üzere aramızda bulunan Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın İbrahim Burkay Beyefendi'yi davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Sayın Valim, çok değerli AK Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı, değerli milletvekillerim, değerli protokol, Türkiye mobilya sektörünün çok değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi şahsım ve Bursa Ticaret Sanayi Odası adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Özellikle İnegöl mobilyasının yurt içi ve yurt dışı tanıtımında çok önemli etkisi olduğunu düşündüğüm otuzuncu mobilya fuarımızın sektörümüze hayırlı olmasını temenni ediyorum. Değerli dostlarım, İnegöl'ün bir iddiası var. Şimdi ben baktığımda bundan yirmi yıl önce iddiası olan kişiyi bulmak, iddiası olan şirketleri bulmak, iddiası olan bölgeleri bulmak, iddialı bir devlet özlemiyle biz büyüdük. Bizim çocukluğumuz böyle geçti. Ama bugün İnegöl mobilya sektöründe dünyada bir merkez olma iddiasını ortaya koymuş. Bu bence çok önemli. Ülkemiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında iki bin yirmi üç yılı ile ilgili biliyorsunuz çok büyük hedefler koydu. Dünyanın ilk on ekonomisinden biri olacağız. beş yüz milyar dolar ihracat gerçekleştireceğiz. iki trilyon doların üzerinde bir yurt içi hasıla ile yirmi beş bin doların üzerindeki kişi başı gelirle dünyada hatırı sayılır ve dünyada özellikle son konjonktürde de gördük, gelişimlere, dönüşümlere ciddi anlamda katkı koyacak bir güce erişmeyi planladık ve bunu hedefledik. Türkiye bu hedefine ulaşacaksa işte böyle iddialı bölgelerle ulaşabilir. Bizde İnegöl'ün iddiası olacak ki Türkiye'de özellikle sanayide ve ticarette gelişen bölgelerin her birinin mutlaka ve mutlaka stratejik yol haritası, iddiaları Türkiye ile ilgili, bölgesiyle ilgili, gelecekle ilgili mutlaka bir hayali ülküsü olacak. Dünyanın birçok yerinde fuarlara katılıyoruz, birçok etkinliğe katılıyoruz. İnanın bana buradaki bu enerjiyi, potansiyeli artık dünyada görebilmek çok mümkün değil. Türkiye'deki bu enerjiyi yakalayabileceğiniz ülke sayısı belli. Bu anlamda ben özellikle Sayın Genel Başkan Yardımcım, son on iki yılda Türkiye'de kamu ile özel sektörün bu kadar yoğun işbirliği süreci yaşadığı bir dönem Türkiye yaşamadı. Ve Türkiye'nin son on iki yıldaki başarısına baktığımızda da kamu ile Genel yönetimle özel sektörün üretmiş olduğu stratejileri beraber oyunu kurgulaması ve bu oyunu hayata geçirmesi çok önemli rol oynadı. Bu anlamda da ben özellikle iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmada önümüzdeki dönemde kamunun özel sektörle olan işbirliğinin çok itici güç olduğuna inanıyorum ve İnegöl'ün önümüzdeki dönemde aynı Milano gibi mobilya sektöründe modanın, trendin, tasarımın üretildiği bir merkez konumuna gelmesi adına da yeni yönetişim modeli dediğimiz, o kentin ortak aklı dediğimiz tüm kurumların bir araya gelip ortak strateji üzerinde çalışabildiği platformu da Bursa Ticaret Sanayi Odası olarak başta mobilya sektörü olmak üzere tüm sektörlerimizin hizmetine sunduğumuzu da burada sizlere ifade etmek istiyorum. Fuarımızın sektörümüze, İnegöl'ümüze, ülkemiz ihracatına önemli katkılar sağlamasını diliyor. Tüm katılımcılara başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.